Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Enfes pizzalar yapacağız bu videomuzda. Böyle evimizde en güzel pizzayı nasıl yapabiliyorsak o şekilde size bir video hazırladım. Ee, öncelikle hamurumuzu yoğurmakla başlıyoruz. Tabii ki bütün püf noktalarını vereceğim. Şimdi ben güzel tereyağlı bir e, hamur yoğuracağım. Erimiş tereyağı kullanacağım hamurunda. Daha önce zeytinyağlı yapmıştım. Zeytinyağlı yapıldığı zaman daha yumuşak. Tereyağlı yaptığınız zamansa dışı kıtır kıtır, içi yumuşacık, tam böyle nefis bir pizza hamuru oluyor. Siz de mutlaka erimiş tereyağı ile deneyin. Ee, yarım su bardağı kadar tereyağı, bir buçuk su bardağı ılık su, beş su bardağı kadar da unum var. Ee, suyu dikkatli olarak ilave edin. Her un aynı miktarda su almaz. Maya olarak da bir paket instant maya kullanıyorum. İçinde şeker ve tuz da var, birer e, silme yemek kaşığı kadar. Çok güzel bir şekilde bunu yoğuracağım ve kenara kaldıracağım. Şöyle bir yarım saat kadar mayalanacak. Çok uzun süre mayalandırmanıza gerek yok. Bir püf noktası daha, maya hamura iyice işledikten sonra yağ ilave edin. Çünkü mayanın etrafını yağ kaplarsa e, kabarmakta zorluk çekecektir. Hemen geçiyorum pizzanın sosuna. Pizza sosu gerçekten çok önemlidir. Çok ıslak olursa hamurunuzu ıslatır. E, ben bugün yazdan yaptığım domates rendelerini kullanıyorum. Siz yazın yapacaksanız normal domates rendesi de kullanabilirsiniz. Böyle lezzet vermesi açısından içine iki kaşık ketçap ve zeytinyağı ilave ediyorum. Baharat olarak karabiber, kekik ve fesleğen, kurumuş fesleğen ilave ediyorum. Siz taze fesleğen de kullanabilirsiniz. Fesleğen pizzaya gerçekten çok müthiş bir tat veriyor. Bu şekilde pizza sosumu hazırladım. Gördüğünüz gibi küçük bir kasede pizza sosum var. Şimdi hamurum çok güzel kabarmış. Bu ele yapışmayan çok güzel kıvamlı bir hamur. Açarken mısır unu kullanacağız. İşte size bir püf noktası daha daha böyle içi e, yumuşacık, dışı kıtır kıtır. Pizzacılarda gördüm bunu, mısır unu kullanıyorlar açmak için. Ben de denedim. Gerçekten çok fark ediyor. Sizin de evinizde mısır unu varsa mutlaka mısır unuyla açmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi bezelerimi be-, e, hazırlıyorum bu şekilde. Çok fazla oynamadan. Şimdi bunları merdane kullanmadan elimle açtıracağım. Çok kolay bir şekilde açılacaklar. Gördüğünüz gibi elimle kolayca açılıyor. Şimdi üzerine koyacağımız malzemeyi bir küreğin üzerine koyacağım. Çünkü ben bunu bugün fırın taşında pişireceğim. Siz tepside pişirecekseniz hamurunuzu tepsiye aldıktan sonra üzerine malzemeyi yerleştirebilirsiniz. Kenarlarını şöyle bir pizza görünümü vermek için hafif hafif içeriye doğru kıvırıyorum. Daha sonra pizza sosunu ve malzemesini koyacağım. E, malzemeler opsiyonel. Ne kullanmak isterseniz onu kullanabilirsiniz. Sadece sebzeli, böyle domatesli, biberli, mantarlı ya da sucuklu, sosisli, salamlı da yapabilirsiniz. Ben bugün biraz bol malzemesi yapacağım. Aslında pizzanın hamuruna bol malzemesi çok e, fazla geldiği zaman hoş olmuyor. Çünkü böyle hamur altında eziliyor. O yüzden siz de malzemeyi çok fazla üzerine yığmayın. Hepsinden böyle her dilimine birer tane gelecek şekilde koyabilirsiniz.
Malzeme sırası şöyle önemli. Kuruyacak malzemeleri alta, e, kuruması gereken malzemeleri de üste koyacağız. Bunun için sucuklu, biberdi gibi çabuk kuruyan malzemeleri alta, mantar, zeytin ve domates gibi ıslak malzemeleri de üste koyuyoruz. Altına kaşar serdik. Çok ince bir tabaka. E, şimdi üzerine ben kaşar koymayacağım. Çünkü fırında ilk önce kaşar yansın istemiyorum. Öncelikle malzemelerin pişsin istiyorum. Size kullanacağım fırın taşı hakkında da bilgi vermek istiyorum. Ben bu fırın taşını internetten sipariş ettim. Sizin için aşağıya linkini de ekliyorum. Siz de oradan temin edebilirsiniz. Fırın taşımın markası Amavio. Bu böyle volkanik taşlardan üretilen bir taş bu. Yaklaşık iki üç santim kalınlığında. Önceden fırının içine yerleştiriyoruz. En yüksek derecede pişirip daha sonra üzerine lahmacun, pide, pizza. Özellikle pizza için çok önemli çünkü pizzanın böyle alttan pişmesi gerekiyor. Siz de normal tepsinizde pişirirken fırının her zaman alt rafında pişirin. Malzemeniz, üst malzemeniz yanmazken altından alacağı ateşle çok daha güzel pişecektir. Normal pizzacılarda da bu şekilde pizza taşlarının üzerinde pişiriyorlar. Fırınları bu şekilde. Pizza küreği yardımıyla ısınan taşıma yaklaşık yirmi dakikadan beri en kızgın ayarda fırınımda ısınıyor. Taşıma pizzamı bıraktım. Pişmesi için fırınımın kapağını kapatıyorum. Daha sonra pişmeye yakın üzerine kaşarını ve mısırını vereceğim. Mısır da çok çabuk yandığı için kaşarla aynı anda veriyorum. Ve pizzam çok güzel pişti. Şimdi mısırını ve kaşarını üzerine koyacağım. Yaklaşık bir dakika kadar daha fırında tutacağım. Sadece kaşar erimesi için. Daha sonra yine kürek yardımıyla fırından çıkaracağım. Ve diğer hazırladığım pizzaları pişirmeye geçeceğim. Ve başka bir pişirme yöntemi de bu döküm tavalar. Elimde böyle bir ince sığ pizza tavası var. Bakın döküm yaklaşık bir buçuk iki kiloya yakın bir tava bu. Gerçek döküm. Bunda da çok güzel pizza pişiyor. Bunu da hemen size nasıl piştiğini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tavam soğuk. Fakat fırında bu şekilde atarsam pizzayı hazırlayıp da döküm tavam ısınana kadar üstteki malzeme yanacaktır. O yüzden bunu önce ocakta şöyle bir iki üç dakika boyunca kısık ateşte pizza üzerindeyken güzelce ısıtacağım. Daha sonra sıcak fırının üst ızgarasına koyacağım ve sadece üstünün kızarmasını sağlayacağım. Taştan ziyade daha çabuk pişiyor bu şekilde dökümde. E, tabii ki pizzanızı ne kadar kalın yaptığınıza da bağlı. Gördüğünüz gibi sosumu üzerine ilave ettim. Şöyle bir yaydırdım. Önce kaşarı, sonra diğer malzemelerini. E, ve yine üst, en üstüne kaşarı koymayacağım. Kapağını örteceğim. Ocakta şöyle bir iki dakika boyunca ısıtacağım.
Kapağını kapattığım pizzam şu anda böyle hafif alttan e, ısıyı aldıkça kabardı ve kızarmaya başladı. Dediğim gibi iki üç dakika boyunca kısık ateşte e, altının kızarmasını sağladım. Böylece döküm tavam da çok güzel bir şekilde ısındı, kızın, e, kızgınlaştı. Şimdi bunu kızgın fırınıma atacağım. Yaklaşık on dakika içinde pişecektir. İlk olarak taşın üzerinde pişen pizzamı göstermek istiyorum. Bakın kenarları böyle nar gibi kızarmış. Altının ne kadar piştiğini şöyle bir göstereceğim. Hamurum kurumadı. E, gayet yumuşak. Fakat dışı kıtır kıtır. Bu mısır ununun vermiş olduğu gevreklik gayet güzel kızarmış. Gördüğünüz gibi hemen kesip size şöyle bir içini dışını göstermek istiyorum. Hem taşın hem de demir e, tavaların üzerinde pişen pizzalar dışarıdaki pizzalara taş çıkartacak derecede enfes oluyorlar. Sizin de dediğim gibi böyle bir imkanınız yoksa normal fırın tepsilerinizin en kalınlarını tercih edin ve her zaman alt ızgarada pişirin. Bu ve bunun gibi birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.